Ne diye sızlanır durursun? Sana verilendir imtihan. Ne gelene sevin, ne de elden gidene. O halde şükretmenin zamanı gelmedi mi? Elbette biliriz ki insana uğrayan musibette günahın bedeli kefaretidir ki bu imtihandaki nimetleri sayısız idrakle. Öyleyse seni senden daha iyi bilene sığınmanın vakti gelmedi mi? Hal böyleyken serzenişin nedendir? Ola ki tüm kapılar kapandığında, her şey ardı ardınca geldiğinde, işler sarpa sardığında şu ayet aydınlatsın gönlünün zifiri karanlığını. Rabbin seni terk etmedi ve sana darılmadı da. Kaldır gözünden dünya perdesini. Bilakis şeytan görmek ister düşüşleri. Yılma, hadi secdene var ve de ki Rabbim beni bırakma. Ben secdene geldim.